Tirmizi'de geçen hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Kur'an'da 1000 aydan hayırlı bir gece vardır ki o Kadir Gecesi'dir. İşte bu büyük geceye ismini veren Kadir Suresi sadece bir geceye işaret etmekle kalmaz, müminin hayatında rızık, bereket, huzur ve ilahi rahmetin anahtarıdır. Ahmed el-Buni Hazretleri Kadir Suresinin faziletlerini anlatırken şöyle buyurur. Bu sureye devam eden kimsenin kalbi nurlanır, gönlü huzur bulur. Allah Teala'nın rahmeti onun üzerine iner, günahlarının affına vesile olur. Rızkı genişler, maişeti kolaylaşır. Darlıkta olan kimse bu sureyi okuyarak ferahlık bulur. Gece okuyan kimsenin kalbine sekinet iner. Özellikle Kadir Gecesi'nde çokça okumak, 1000 ayın bereketine eriştirir. 1000 defa okuyan kimse bir yıl boyunca hem maddi hem manevi kolaylık içinde olur. Seyyid Süleyman Hüseyni Hazretleri ise şöyle der. Kim fakr-ı zarurete düşer ve şiddetli sıkıntıya girerse, her gün Kadir Suresini okumaya devam etsin. Allah Teala onu sıkıntıdan çıkarır, rızkını genişletir, zenginler zümresine dahil eder. Kadir Suresi okunduktan sonra ekranda paylaşacağımız bu duayı okuyan muradına nail olur, sürekli okumaya devam eden kimse her türlü bela ve musibetten korunur. Duası kabul edilir, gönlüne huzur dolar. Ayrıca büyük velilerden Ahmed İbni Musa İbni Uceyl de Kadir Suresini fakirlikten kurtuluş için tavsiye etmiştir. Şiddetli darlıkta olanlara bu sureyi okurken az önce zikredilen duayı 7 kere tekrar etmelerini söyler. Bu şekilde okuyanın fakirliği izale olur. Rivayetlerde şöyle de gelmiştir. Bir kimsenin Allah Teala'dan bir isteği olursa, Kadir Suresini 41 kere okuyup ardından o duayı yaparsa muradına kavuşur. Bir kimse bu sureyi Cuma günü 1000 kere okursa, Resulullah Efendimiz'i rüyasında görmeden ölmez. Kim bir miktar su üzerine 46 kere okuyup ardından bu suyu evine serperse, evinde bereket artar, rızkı çoğalır. Bir kimse su üzerine 10'ar defa Kadir ve İhlas surelerini okuyup yeni elbisesine bu sudan serperse, o elbiseyi giydiğinde huzurlu ve rahat bir hayat geçirir.
Resulullah Efendimiz'den gelen bir rivayette ise şöyle buyurulmuştur. Her kim defin esnasında eline bir miktar toprak alır, bunun üzerine 7 kere Kadr suresini okuyup ölünün kefenine veya kabre koyarsa, Allah'ın izniyle o kişiye azap olunmaz. Görüyorsunuz, Kadr suresi sadece bir suredir demek eksik olur. O, mümin için bir rahmet kapısıdır. Fakirlikten kurtuluş, rızkın genişlemesi, duanın kabulü, kalbin huzuru ve sekineti ve hatta ölümden sonra bile azaptan emin olmaya vesile. Öyleyse bu kıymetli sureyi hayatımızın parçası haline getirelim. Çünkü Kadr suresi 1000 ayın bereketini, rahmetini ve nurunu hayatımıza taşıyan ilahi bir anahtardır. Allahu Teala Kadr suresinin feyzini ve bereketini yorumlara amin yazan tüm kardeşlerimize en kısa zamanda nasip etsin.